Garibanlığın, fakirliğin dibine inen o rahmet peygamberi, garibanlığı tercih eden, açlıktan karınlarına taşlar bağlayan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler bir ay evinden duman çıkmayan, su ve hurma ile idare eden, fetubalil gurabe ne mutlu gariplere diyen o güzel peygamberin ümmetiyiz. Fakat o güzel peygamberin, o gariban peygamberin, garibanlığın, fakirliğin dibine inen o gariban peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin acıklı hayatını lüks koltuklarda, lüks telefonlarla, lüks eşyalarla, zenginlik içinde anlatan ve Allah Azze ve Celle'nin tevhid dinini, o peygamberin gariban hayatını dünyalıklar elde etmek için rant, menfaat, para, şan, şöhret elde etmek için anlatan kimseler sizce samimi mi? Bunların peşinden milyonlar gidiyor. Bunlar sizce samimi mi? Bunlar samimi mi kardeşler? Onun için bireysel olarak